Göz alıcı ekranı, devrimsel kamera teknolojileri ve yüksek performansı estetik bakış açısıyla bir araya getiren Huawei Mate 50 Pro üst seviye donanımlarıyla beklentilerinizi yükseltiyor. Gelin akıllı telefon teknolojilerinin sınırlarını yeniden belirleyen Mate 50 Pro ile tanışalım. Mate 50 Pro, Huawei'nin şimdiye kadar ürettiği en gelişmiş amiral gemisi. Çığır açan özelliklerin bir araya geldiği, profesyonel görüntüleme performansıyla hayata bakış açınızı değiştirebilecek bir teknoloji harikası. Siyah ve gümüş renklerin yanında turuncu vegan deri versiyonunda bulunan Mate 50 Pro, sağlamlığı resmi kurumlar tarafından onaylanan Kunlun Glass teknolojili cama sahip ve 6 metreye kadar suya dayanıklılık sağlıyor. Mate 50 Pro tam 1.07 milyar renk gösterebilen 6.74 inç 120 Hz OLED ekrana sahip. Kristal netliğinde video izleme ve akıcı oyun deneyimi getiren telefon, kavisli kenarları sayesinde çerçeveleri ortadan kaldırıyor. Huawei'nin kendi görüntüleme sistemi Xmage tarafından geliştirilen ultra diyaframlı kamerasıyla mobil fotoğrafçılıkta yeni bir çağ açan Mate 50 Pro, arkasındaki şık kamera halkasında OIS destekli 50 megapiksel ultra diyafram kamerasını, 13 megapiksel 120 derecelik ultra geniş açı kamerayı ve periskop sistemi sayesinde 0.5x'ten 100x'e kadar tam 200 kat yakınlaştırma aralığıyla 64 megapiksellik OIS destekli telefoto kameraları bir araya getiriyor. Ön tarafta ise 13 megapiksel geniş açılı ön kamerayla en güzel anlarınızı canlı renklere sahip öz çekimlerle yakalayabilirsiniz. Dünyanın f1.4'ten başlayan ilk 10 seviyeli ayarlanabilir fiziksel diyaframını taşıyan Mate 50 Pro tüm bu donanımları ve Xmage yapay zeka algoritmalarını kullanarak kamera performansında DxOMark tarihindeki en yüksek puanı almayı başardı. Ultra diyaframlı kamera f1.4 ve 4.0 arası değişken ayarlanabilir diyaframla birlikte XD Fusion Pro görüntü motoruyla birleştiğinde eşsiz fotoğraflar ve videolar çıkarıyor. Geniş açılı makro kamerasıyla milimetrik düzeydeki detayları olağanüstü netlikte yakalayabilen Mate 50 Pro, etkileyici fotoğraflar yanında süper makro çekim video kayıtları da gerçekleştirebiliyor. Huawei Mate 50 Pro, Huawei tarafından ilk kez sunulan ve hayatı kolaylaştıran özellikleri bir araya getiren EMUI 13 işletim sistemiyle geliyor. Super Hub özelliği uygulamalar ve cihazlar arasında veri ve dosya aktarımını kolaylaştırıyor. Akıllı servis araçlarıyla ana ekranınız çok daha verimli kullanılabiliyor. Mate 50 Pro, EMUI 13 ile birlikte daha gelişmiş gizlilik ve güvenlik özellikleri de sunuyor. Uygulamaların hassas verilerinize erişimini takip edebilir veya bir fotoğrafı başkalarıyla paylaştığınızda konum ve saat gibi bilgileri otomatik olarak silerek iletebilirsiniz. Yüksek performans sunan Snapdragon 8 Plus Gen 1 işlemci ve 8 GB RAM ile gelen Mate 50 Pro'nun 256 GB ve 512 GB olarak iki farklı depolama seçeneği bulunuyor.
4700 mAh büyük pil kapasitesi ve 66 Watt Huawei Supercharge teknolojisiyle de en sevdiğiniz filmler ve oyunlarla beraber pili düşünmeden yollara çıkabilirsiniz. Özel geliştirilen acil durum moduyla şarjınız %1 olduğunda telefonun bekleme süresini 3 saat veya 12 dakikalık arama süresi kadar uzatabiliyor. Huawei Mate 50 Pro'ya dünyanın en büyük 3. uygulama marketi olan App Gallery üzerinden istediğiniz uygulamaları indirebilir, eski telefonunuzdaki uygulamaları Phone Clone aracılığıyla taşıyabilirsiniz. Şimdi son teknoloji özellikleri göz alıcı bir tasarımla birleştiren Huawei Mate 50 Pro ile beraber yaratıcılığınızı bir sonraki seviyeye taşıma zamanı. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.